Emre Olur tutuklandıktan sonra Sedat Peker cephesinde yeni dönem. Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur'un Türkiye'ye getirilmesi ve tutuklanmasının ardından Peker sessizliğe gömüldü. Öte yandan Peker'in avukatı Ersan Barkın da Peker'in tüm dünyada arandığını söyledi. Peki Peker cephesinde neler değişti? Suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker'e Birleşik Arap Emirlikleri'nde uygulanan tecridin ayrıntılarını anlatan İsmail Saymaz, Sedat Peker'in uzun bir sessizliğe gömüleceğini söyledi. Halk T V'de yayımlanan, Perdenin Önü Arkası, programında konuşan İsmail Saymaz, Sedat Peker'in iade süreci ile ilgili de ihtimalleri sıraladı ve eğer iade kararı alınırsa Peker'in hangi ülkeye iade edileceğinin kesin olmadığını belirtti. Saymaz, mevcut Interpol Başkanı'nın Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı olduğunu ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüşen bir kişi olduğu bilgisini verdi. İşte İsmail Saymaz'ın Sedat Peker'e ilişkin bilgiler verdiği açıklamasından satır başları. Emre Olur ifadesinde Sedat Peker ile son iki karşılaşmasını anlatıyor. İfadesinin en dikkat çeken yeri orası. Ayın on ikisinde Tiran'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor, on dördü ve on beşi akşamı Sedat Peker'in kaldığı villaya gidiyor. Marina Mall denilen bir bölgede bir villada kalıyormuş, özel güvenlikler tarafından korunuyormuş. Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde dijital bir tecride maruz kaldığını, ne kendi hesabından ne kurdurduğu Deli Çavuş ya da Uzun Çavuş adlı hesaplardan, ne de Emre Olur gibi bir çalışanının hesabından, ne bir gazetecinin ne de dünyanın herhangi bir yerinde X bir kişinin hesabından paylaşım yapmaması konusunda sıkı sıkıya uyarıldığını, eğer paylaşım yaparsa, sadece paylaşım da değil, beğeni yorum gibi sosyal medya işlemlerini yaparsa Birleşik Arap Emirlikleri'nden deport edileceği söylenmiş. İade edilirse hangi ülkeye gönderilecek? Sedat Peker dış dünya ile temasını ya Emre Olur üzerinden kuruyordu ya da bazı gazetecilere demeç veriyordu. Ya da kendisi dolaylı hesaplar üzerinden açıklama yapıyordu. Bütün bunlar son buldu. Emre Olur'un Türkiye'ye getirilmesi ile beraber bence Sedat Peker uzun bir suskunluğa gömülecek. Bence anca avukatları üzerinden hakkındaki iddialara hukuki yanıtlar verebilir, demeç değil de. Ben tekrar tweet atabileceğini, retweet yapabileceğini, açıklama yapabileceğini zannetmiyorum. Bu ihtimal büyük ölçüde kalktı. Kendisi seçime iki ay kala çekeceğini söylediği videoda dahil bu ve benzer eylemleri bu şartlar altında yapamaz. O halde şartları değiştirebilir mi? Birincisi bunun için oradan deport edilmeyi göze alması gerekir. Kendisi orada tek başına değil. Çocuklarının da olduğu mahiyetinin oradan alınmasını göze alması gerekir. Bu zor ve riskli. Bir de nereye deport edileceği de muamma. Türkiye'ye mi? Son geldiği yere mi? Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'ne Türkiye'den değil Fas'tan gitti, Fas'a da Türkiye'den gitmedi, Arnavutluk'tan gitti. Peki başka bir ülkeye geçebilir mi? Yasal olarak geçemez. Çünkü pasaportu iptal edildi. Türk pasaportu kullanıyordu, iptal edildi. Peki kaçak geçebilir mi? Hayır. Tek başına olsa belki. Ama gözetim altında yaşayan, her anı takip edilen, belli bir mahiyetiyle birlikte gezen birinin öyle kaçak bir şekilde Dubai'den çıkması da mümkün değil. Interpol Başkanı Soylu ile görüşmüştü.
Bu durumda, bir ihtimal kalıyor. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin diplomatik ilişkilerinin bozulması. O da yakın gelecekte mümkün görünmüyor. Mevcut Interpol Başkanı Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı ve onun Interpol'un başına gelmesinde en büyük desteği Türkiye Cumhuriyeti verdi. Seçilmeden önce Türkiye'deydi ve Bakan Soylu ile görüştüler. Ersan Barkın'ın son açıklamasından sonra neler değişti? Bizim Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimiz Sedat Peker'den sonra düzeldi. Sedat Peker ona vesile oldu. Biz on beş Temmuz'dan sonra Birleşik Arap Emirlikleri ile olmazı düşünüyorduk. Şerefsiz diyerek onlara hakaret ettik. Sedat Peker vesilesi bizi yakınlaştırdı ve barış imzalandı. Göz ardı etmemek gerek, Türkiye, Suriye, Mısır ile son dönemlerde barışmak için adım adım ihvancıları dehlemeye çalışıyor. Bu da Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Arap dünyasının en büyük korkusu. Onlar ihvanın gelip krallıkları devireceğini düşünüyorlar. Türkiye'nin bu adımları Birleşik Arap Emirlikleri'nin tutumunu değiştirmiş olabilir. Ve unutmayalım, Interpol Başkanı Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşı. Şimdi Sedat Peker'in statüsü neye göre değişiyor, ifadesi alınacak statüsünden dünyanın her yerinde aranıyor şekline çevrilmesine sebebiyet verdi. Bu Interpol Başkanı'nın vatandaşı olduğu ülke açısından şunu gerektirir. Türkiye'ye iadesi gibi bir sonucu gerektirir. Bunu uygularlar mı bilemiyorum. O başka bir politik süreç. Her zaman da kırmızı bülten yakalayıp iade etmiyorlar. Türkiye çok sayıda kırmızı bülten ilan etti ama kimseyi göndermediler. on beş Temmuz'da aranan adamlar gittiler, helikopterle kaçtı adamlar. Geri gelen yok yani. O bir siyasi irade meselesi. Ben Birleşik Arap Emirlikleri iade etmez demiyorum. Şu süreçte Sedat Peker'in tavrı o süreci hızlandırabilir. Bundan sonra ben Sedat Peker'in suskunluğa gömüleceğini düşünüyorum. Elindeki araçlar büyük ölçüde ortadan kalktı.